Burada bize fx eşittir 3 x eksi 1 artı 2 fonksiyonu verilmiş. Fonksiyon dediğimiz şey aslında girdileri çıktıya dönüştüren bir işlem makinesi gibi düşünülebilir. Buradaki girdimiz x, çıktığımızda bunun tamamı çıktı olmuş oluyor. İçeri yazılan sayı girdidir. Sonuçta çıktıdır. Şuradaki işlemde çıktı olmuş oluyor. Şimdi bu durumda bana girdileri vermiş, buna göre çıktıları soruyor. Şimdi o zaman ben neyi bulacağım? F0 bulacağım. Yani buradaki girdim 0 oluyor. O zaman F0 x yerine 0 yazıyoruz bakın. Burada da x yerine 0 yazarsam 3 çarpı 0 eksi 1 artı 2 diyorum. Buradan 3 çarpı eksi 1 geliyor parantez içi artı 2'den. Önce çarpma işlemini yapıyoruz. 3 çarpı eksi 1'den eksi 3. Eksi 3 artı 2'den cevap eksi 1 geliyor ilk ifade. Yani ilk çıktım eksi 1. Sonra ikinci girdim 2. O zaman bana şu an f2 lazım. F2'de de x yerine 2 yazıyoruz. Çıktıyı bulacağım. O zaman 3 çarpı x yerine 2 yazdım. 2 eksi 1 artı 2 diyorum. Önce parantez içi 3 çarpı 1 artı 2 geldi. 3 kere 1 3'tür. 2 daha 5 çıktı. Diğer bir çıktım 5 oldu yani. Daha sonra x artı 2 girdisi var. Yani içeri ben x artı 2 yazıyorum. Yani aslında x gördüğüm yere x artı 2 yazıyorum. O zaman burada da x gördüğüm yere x artı 2 yazacağım. 3 çarpı x gördüm. X artı 2 yazdım. Yanında eksi 1 var. Artı 2 diyorum. Önce şu parantez içini düzenleyelim. 3 çarpı x artı 1 oluyor. Çünkü artı 2 eksi 1'den artı 2. Artı 2. Buradan dağıtıyoruz. 3x. Bunu dağıtırsam artı 3 artı 2'den artı 5 geldi. Diğer bir çıktım bu. Son girdim de f2. Şimdi aslında ben f2'yi bulmuştum yukarıda 5'ti. Yani aslında buradaki girdim kaç olacak? 5 olacak. Yani bu sefer x yerine 5 yazacağım. Aslında ben f5'i arıyorum şu anda. O zaman f5'i bulalım. Bakın niye? F2 girdisi var. Öncelikle bir f2'yi buluyorum. Zaten şurada bulmuştum 5. Yani benim girdim 5. O zaman f5'i arıyorum. X gördüğüm yere 5 yazıyorum. 3 çarpı 5 eksi 1 artı 2 diyorum. O zaman 3 çarpı 5 eksi 1'den 4 geldi. Artı 2. 3 kere 4 zaten 12'dir. 12 artı 2'den 14 olarak çıktı bulduk.